Herkese iyi akşamlar. Yine bir akşam vloguyla karşınızdayım. Akşam oldu. Bugün akşama kadar telefonu elime alıp kamerasını açıp da ne bir video çektim, <laughs> ne de şu ana kadar bugünkü yüklediğim videonun yorumlarına sadece hızlı bir şekilde okuyup kalp atıp yorumları da ancak yani şu an akşam bu mutfaktaki işlerim bittikten sonraya bırakıyorum. Mecburen bu aralar çok yoğunum arkadaşlar. Yorumlarınızı da cevaplandırmakta gecikiyorum. Sadece akşamları oturduğumda, yani o da saat 10'dan sonra 11'den sonra oturduktan sonra çocukları falan yatırıp kendi başıma kaldığım zaman ancak yorumlara cevap verebiliyorum. Şimdi de o kadar çok yorum birikti ki bir 50'ye yakın yorum birikti herhalde. Şu mutfak işini halledip bitirip ondan sonra yorumlara döneceğim inşallah. Halınızı hatırınızı sormadan geçmeyeceğim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün beni soracak olursanız <laughs> bugün ben biraz aslında sabah iyiydim. Kalktım bayağı bir kahvaltıdan sonra işlerimi yaptım, evimi süpürdüm, temizledim, toparladım falan. Çocukların yataklarının çarşaflarını falan değiştirdim. Daha geçen değiştirmiştim ama artık pencereleri açıyoruz.
Dışarıdan da toz geliyor. Tam da çocukların ranzası pencere önünde. Hem sağlı hem sollu iki tarafta böyle pencere çok yakın ranzaya. Aylin'in yatağı zaten pencerenin önünde falan. Çok toz olmaya başladı. Artık sık sık çarşaf değiştireceğim, bu demek oluyor ki. Hem çarşafını yıkadım hem de içindeki şeyi, o yatağın üzerinden serdiğimiz havlu çarşaf var ya, onları falan da yıkamıştım. Yataklarını bir güzel elektrikli süpürgeyle vakumlu vakumlu böyle bir çektim. Bir güzel tozunu aldım. Ranzanın altını süpürdüm. Hep oyuncaklar falan çok gidiyor ranzanın altı açık olduğu için. Oyuncak çok gidiyor oralara. Oraları biraz temizledim, toparladım. Yeniden temiz çarşaflarını serdim. Yatak odası, çocuk odası bir güzel süpürdüm. Ne bileyim işte bizim komodinleri <laughs> yanlış söyledim. Komodinleri kaldırdım, altlarını çektim, süpürdüm falan. Bu iş beni bayağı bir yormuş açıkçası. Ay bugün dedim ki işte şu işi de yapayım, bu işi de yapayım da kamerayı elime alayım, bir sohbetle başlayayım konuşmaya, videoya başlayayım falan. Derken derken saat böyle 5-6 civarı oldu. Ben çekim hiç yapamadım. Yapamadım. Sonra da Ali geldi, çarşıya gitmişti. Yemek yedik. Yemekten sonra bir ağırlık çöktü üstüme. Bayağı bir yormuş beni. Diğer elektrikli süpürgeyle süpürdüğüm zaman o süpürge beni biraz yoruyor açıkçası. Çekim gücü daha mı kuvvetli nedir artık? Halılar böyle kalkıyor. Halıyı indir. Halıların tersini çevirdim. Halıların altına da kir gidiyor. Çocukların odası ya hani. Kalem ucu gitmiş. İşte ne bileyim silgi, bir böyle silgileri bilirsiniz. Hep böyle halıların altına gidiyor. Silgi şeyleri, parçacıkları. Halıların tersini çevir, al, süpür müpür falan bayağı bir yormuş beni. Bayağı bir yattım arkadaşlar. Yattım, uyudum. Ondan sonra akşam ezanına yakındı, kalktım. Hatta ezan okundu. Evet, ezan okundu. Kalk Göknur yallah dedim. Çık şöyle dedim, bir 5-10 dakika ezan yeni okunmuştu. 5-10 dakika şeye çıktım. Balkona çıkıp bir temiz hava alayım. Kendime geleyim dedim. Kendime gelemiyorum baktım. Temiz hava aldım 5-10 dakika, ondan sonra geçtim namazı kıldım ve mutfağa girdim. İnanın mutfağın üstü, tezgahın üstü bulaşık doluydu. Yani o iki odayla uğraştım ya, yatak odası ve çocuk odasıyla uğraşınca mutfak kaldı. Neyse bulaşık makinesini boşalttık. Üstündekileri de, üzerindeki kirli olanları da yerine yerleştirdim. Şimdi iki tane tepsim var. Aylin'in biberonları, Yakup'un biberonları var. Onları makineye atmıyorum. Çünkü zaten dolu değil şu an, makine çalıştırmayacağım. Bunları da elimde yıkayacağım. Bu arada bulaşık deterjanım bitmiş. Bulaşık deterjanı koyacağım. Şöyle Ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Aranızda kullananınız var mı? Piril. Piril bu 5 kiloluk muydu? 4 kilolukmuş. 4 kiloluk. Ben genelde bunu kullanıyorum. Piril'in 4 kiloluk büyük bidonla alıyorum. Küçük kutulara koyaraktan böyle büyük bir, yani kalabalık aile olduğumuz için bulaşık hiç eksilmiyor. Yeri geliyor tuvalete, banyoya bile kullanıyorsunuz. Yani tuvalet banyo deterjanı kalmadığı zaman, bittiği zaman bununla yıkıyoruz. Domestos'la bununla yıkıyoruz. O yüzden bu deterjanı ben çok kullandığım için böyle 4 kiloluk, 5 kiloluk bidonlarda alıyorum. Anca ben, yani bizim evi bu kurtarıyor anca. Öyle 1 kiloluk, 1 kiloluk şeyler yok yani, mümkün değil. Bizim evi ancak bu kurtarıyor. Şimdi deterjan kalmamış bunda. Bunun içine deterjan koyayım. Şöyle sizi de yanıma yaklaştırayım. Annem.
O çikolatadan getir tabağa koyuyor.
Ay sizi çikolatacılar sizi.
Sizi çıkartacağım size.
Ah.
Video mu çekiyorsun?
Bunlar şu Bruno'nun sütlü çikolata var ya, bayılıyorlar, bayılıyorlar. Yeter ki bunlara çikolata de. Ben de şimdi şeye koydum. Ona gerek yok ki anneciğim.
Ama.
Bunun içi ıslak, kurumamış. Çikolata alır sanırım. Al birer tane şey yapın. Ne diyecektim ya? Bu çikolatayı şimdi ben yaz geldi ya buzluğa koyuyorum. Çıtır çıtır yemesi o kadar güzel oluyor ki. Bruno bol sütlü. Gerçekten enfes bir çikolata. Arada ben de böyle soğuk soğuk ağzıma atıyorum. Yaz geldi diyorum. Yani bizim eve yaz geldi aslında. Bizim ev sıcak arkadaşlar ya. Bizim evde sıcaklar başladı anlayacağınız. Şöyle doldurayım da. Bu da az kalmış. Vallahi dipledik. Bu da bitmiş. Yakında bundan da alırız. İşte öyle. Bugünü de böyle yani akşam ettim. Canım da sıkıldı. Ay bugün video çekmedim dedim. Ne yapsam ne etsem işte biraz yat yani birazcık gün içinde böyle çok yorulmuşsam yatmazsam olmuyor arkadaşlar. Biraz yattım da kendime geldim. Öyle tekrardan video çekmeye başladım. Yani yoksa bugün video gelmiyordu. <laughs> Yoksa bugün video gelmeyecekti yani. Ne yapalım? Buraları yalnız yıkadım. Şeyden önce yıkadım. Bulaşık makinesini boşaltmadan önce buraları her yeri bir güzel deterjanladım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günler? Bugün Perşembe. Hafta sonu da sokağa çıkma yasağı var. Hoş bizim için fark etmiyor. Sokağa çıkma yasağı olsa da olur, olmasa da olur. Artık evlerin içinde şey olduk. Kafesteki kuş misali evlere kapandık kaldık, ne diyelim. Allah sonumuzu hayır etsin diyorum. Şurada şeyimiz olması lazım.
Biberon fırçamız. Bugün de ben de diyorum ki bugün perşembe ya günlerden. Oh diyorum, birazdan diyorum bir zamanlar Çukurova başlayacak diyorum. Hemen bulaşığı yıkayıp da diyorum bir de diyorum çay yapayım oturayım diyorum. Dizi keyfi yapayım diyorum. Açtık baktık ATV'ye, başka bir sinema koymuşlar. Artık diziler de yok galiba. Tabii ki onlar da artık çekim yapamıyorlar. Yani bu koronavirüs vallahi her şeyi etkiledi. Herhalde dizi oyuncuları da çekim yapamıyorlar. Şimdi ben şey yapayım, çok fazla uzatmayayım. Hemen 2 dakikada şunları yıkayayım. Ondan sonra da zaten oturacağım. Biraz çay içeceğim. Ali şey almış. Küçük küçük pastalardan, böyle poğaça şeklinde ufak ufak pastalardan almış bak şeyden, pastaneden. Ama kendisi yatıyor. Artık ben kendini beklemeyeceğim. Gündüz fazla uyuyamadı. Yatıyor, o uyusun. Gece 11'de işe gidecek çünkü. Ne zaman uyanırsa o zaman onun çayını veririm. Ben kendime çay yapacağım, o poğaçalardan yiyeceğim. Bendeki sese bakın, ses gitti gene. Allah'ım nedir bu çektiğim bilmiyorum. Ses gidiyor. Biraz konuştum ya, ses gitti. Neyse şu bulaşığı hemen yıkayayım. Çamaşır katlayacağım. Yani bulaşıktan sonra önce çay sonra çamaşır.
Bulaşığı yıkadım da ocak da bayağı bir kirliymiş. Ocağı da sildim. Şu karşı duvarlarını falan da sildim bayağı bir. Bayağı temiz oldu. Şuraları falan. Şunları da koyayım. Ocak demirlerini de yıkadım. Bunlar da yıkandı. Burası da tamam. Bu o köşede tamam. Bu köşede tamam. Tezgah da zaten şimdi bir tekrardan bir silerim tezgahı. Çaydanlığı koyayım da çay koyacağım birazdan. Ocağımı gördünüz. Bu Güldal'la sildim. Güldal'ı bilenleriniz var mı? Güldal yağ çözücü. Ocakta çok güzel temizlik yapıyor. Ocağın çok güzel yağlarını temizliyor. Ben bu üründen çok memnunum. Ürün tavsiyesi yapıyorum çünkü size de fikir olsun diye. Hani bilmeyenleriniz varsa ben memnun kaldığım her ürünü sizlere tanıtıyorum. Sizlere gösteriyorum. Güldal'ın yağ çözücüsü 750 milim. Öyle çok pahalı bir şey de değil. Çok kaliteli. Ben memnunum. Memnun kalmadığınız ürünler varsa eğer bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bakın benim bu ocağım 13 senelik ocak. Yani sadece şuralarda bir aşınma olmuştu. Onu da beyaza bir kat boyadık. Bir kat daha boyanacak ki bir kat daha boyandığı zaman şurayla şura aynı renk olacak. O zaman daha hoş görünür. 13 yıllık ocağım hiç bir şey yok yani, tertemiz, pırıl pırıl. Temiz kullanırsanız temiz gider arkadaşlar. Şimdi hemen çayımı koyup içeri geçiyorum. Ne annem? Yakup. Ne? Ne oldu annem? Ne istiyorsun? Gel. Gel ısır hadi. Isır. Aferin. Alkış. <laughs> Hı hı. Evet.
Sandalye düşürmeyi öğrendim.
Hı hı. Gel annem. Dönme dönme, gel mama vereyim. Mama gel. Isır. Oy kocaman üçüymüş. Alkış.
<laughs> Alkış oğluma. Dur annem yavaş, çay dökülmesin. Boncuğum. Hayır hayır, sakın sakın. Seleyi dağıtacak. Bak bak orada çoraplar var, katlanacak. <laughs> Çorap aldı geldi. Gel. Gel Yakup. Gel mama vereyim annem, gel. Mama gel. Ama dur, daha ağzındakini yutmamış. Yutalım. Heh. Tamam. Gel. Gel Yakup. Gel anneciğim. Gel aşkım. Hayır. Getir onu bana. Getir. Getir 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 getir. Bana ver, bana ver. Abisi de götürüyor. Biraz çamaşır katladım. Namazı kıldım. Yatsı namazını. Sonra da ben namaz kılmaya giderken dedim ki akıllı durun. Ben namaz kılana kadar akıllı akıllı durun. Sesiniz çok çıkmasın dedim. Namazımı kılayım geleyim sizi yatıracağım dedim. Resmen kudurdular kudurdular. Başlarında kimse olmayınca bildiğiniz kudurdular. Allah'ım ya Rabbim, o namazı nasıl kıldığımı bilmiyorum. Şimdi yatırdım onları. Sadece Yakup ayakta. Şimdi onu da ayağıma alıp sallayacağım. Niye böyle olmuş ya? Üf, yamuk yumuk bir şey olmuş bu ama neyse. Katlayınca düzelir herhalde. Nescafe suyu koydum ocağa. Bir Nescafe içeceğim. Nescafe içerek Yakup'u uyuturum. Bugünkü çektiğim videomu düzenlemesini yaparım. Editlemesini yaparım. Yorumların bir kısmına cevaplandırdım. Yine yeni yorumlar geldi. Oturduğum yerde bir yandan Yakup'u sallarken bir yandan da yorumlarınızı, güzel güzel yorumlarınızı cevaplandırırım. Bu toz bezi, el bezi hepsi makineye atmıştım. Onları şimdi kahve suyu kaynayana kadar onları şöyle bir katlayayım dedim. Bayağı da birikmiş yani toz bezleri falan. Ya bu sarı bezleri de ben hani çok aşırı yıpranmadığı sürece makineye atıp kullanıyorum. Kullanabilirsiniz. Yani biraz çok aşırı derecede yıpranınca tabii ki çöpe atıyoruz ama hani daha çok yıpranmamış kullanılır. Hani ne bileyim, çocuklar yere bir şey döküyor. Dışarıda bir yeri silmeniz gerekiyor. Çamaşır ipi falan siliyoruz mesela. Öyle şeylerde kullanıyorum zaten.
Şunlar hazır el bezi. Zaten eminim hemen hemen herkeste vardır bunlardan. Bunlarla çok güzel temiz şey yapılıyor. Böyle kurulama yapılıyor. Yani ıslak bir çamaşırı kurulaması, çamaşır yağı ne çamaşırı şeyi ne derler ona. Bulaşık makinesinden falan çıkarıyoruz, bazen ıslak kalıyor falan ya. Onların kurulaması falan çok güzel oluyor bu şeylerle, şunlarla. Şu tarz el bezlerini annem yapmıştı bana hep. Annem dikmişti benim çeyizimde. Bunlar. Şu turunculu. Hep bunları bana annem dikti. Çeyizimde bir sürü el bezi dikmişti bana. İşte kullanıyorum sağ olsun. Kız anneleri böyle düşünüyor işte. Benim de kızım var. Ah ah. Kız anneleri. Yapıyor musunuz kızlarınıza çeyiz falan? Benim annem bana çok yaptı. Çok çeyiz yaptı annem bana sağ olsun. Yani şimdi hani demek ki çeyiz deyince elinize böyle dantel falan örgü onlar gelmesin. Bizim zamanımızda vardı. Yapıldı, yaptık, hep yaptık. Dantelmiş, örgüymüş hep yaptık. Ama böyle ne bileyim işte evde ilk gerekli olan şeyler hanımlar bilir yani. Bu arada benim kahve suyu kaynamaya başladı. Ben de bu arada tabii ki bak 2 dakikada bunları katladım, bitirdim. Biraz çamaşır da katladım da daha var katlanacak, onları da yarına bıraktım. Artık vallahi yoruldum. Kollarım ağrıdı çalışmaktan. <laughs> Bunları da şimdi çekmeceye yerleştiririm. Kahve suyum da kaynadı, koyayım. Bayağıdır bir yaklaşık bir hafta oldu mu bilmiyorum. Bir haftadır Nescafe içmiyorum. Bugün canım istedi. Şöyle. Evet. Kahvemiz de hazır. İnşallah yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.